Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Crysis iki oynuyoruz. Yan, yanımda kimse yok. Aga be. Neyse. Bugün Crysis oynuyoruz. Ee, bölüm bölüm yapacağım böyle. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye yapacağım. Yani izleyebilirsiniz. Ee, burada bir şeyler falan diyor işte, ben ben de bilmiyorum. Buradan geç diyeceğiz falan işte. Abi ben kısaca oyunu bir anlat, anlatayım. Ee, şimdi ilk bölümde Nathan Gold diye birisini arayacağız. Bulacağız yani. İlla onu bulmak lazım. Zaten izleyeceksiniz. Tam içinde basmak. Hudson Nehri, New York. yirmi üç Ağustos sıfır beş on üç. Yani saat. Şu New York hala anlayamadım ya. New York. Ve çıkarma takımı Omega bir. Hedef ismi Doktor Nathan Gold.
Götüm uyuştu.
Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle.
Bu bölümden bu bölümü hiç sevmiyorum çünkü gözüm uyuşturuyor ya.
Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum.
Şuna.
Bu olan tamamıyla insani bir kriz. Ebola veya öyle bir bok. Anlat onu Alcatraz.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir.
Arkada da görürseniz Doktor Nathan Gold var.
Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim. Ha şöyle.
Başımı sallamadım bile.
Neyse.
Ama mouse'u çalıştığını görebiliyorsun.
Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten.
Bu bölümde bir sapıklık
Hissedebiliyorum.
Çekilsen
yapıyor.
Dinleyin beyler.
üzerimden la.
Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız.
Abi bakın şu arkada Gold var.
Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin.
Görüyor musunuz? Böyle sakallı birisi.
Silahlarınızı hazırlayın.
Demiştim. Eline M on altı alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın.
Geri çıkıyor.
Sen gol durma da o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
Tabii. Herkes yani oyun oynayanlar bilir.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
C'yle şey yapıyor. B'yle vuruyor. Geç anlatmayacağım. Zaten
Siktir, o neydi öyle?
ben de eğileyim şöyle. Oo.
Dışarı millet! Geri gidin!
Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum.
Bir de en arka Allah.
Gemiyi terk edin. Ciddi gövde hasarı.
Alcatraz
Merkez vurulduk. Tekrar ediyorum.
Alcatraz.
Vurulduk.
Yahoo. Allahu Ekber.
Ne oldu oğlum öyle? Torpido mu?
Kapak aşağıda. Dalmalıyız. Sıkıştı. Açmama yardım et.
Nereye bakıyorsun ben? Peylan açılıyor. Zaten bunu bilenler bilir. Bu arada <laughs> Crytek yapımı bu oyun. Crysis Crytek yapımı. Çok fazla konuşamıyorum.
Gidiyoruz. Salak gitmiyor. Aa. Ya bu gitmiyor. Ben şimdi gidiyor. Ben burada bir kere yanlış yere gitmiştim arkadaşlar. Yanlış yere gidince ben boğulacağım, hayır, oyun başlamadan öldüm falan sanıyordum. Ama öyle bir şey yokmuş. Yani. Oğlum bak şuraya geçtiniz ya. Buradan sonra hayatta kalıyorsunuz. Bakın. Dinliyoruz.
Çino! Çino!
Başaramadı abi. Son çıkan Alcatraz'dı.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Bu arada arkadaşlar. E, Nathan, Doktor Nathan Gold de
Dokunmayın işte.
Baksanıza.
diyor ki Prophet.
Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Ama bizim gerçek ismimiz Alcatraz. Alcatraz.
Evet. Ama yine de yıkılmamış. İnatçı sürtük.
Hay ananı. Ne oluyor lan?
İşte bakın size dediğim virüs bu. Bakın abi. Adamın silahları var.
Dünya yüzü.
Bir dakika.
Sudan çıkmalıyız. Buna kalırsak bizi harcarlar.
Bak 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 görüyor musun?
Dal! Siper! Siper!
İşte o e, seflerin e, neydi, neydi ya? Silahları. Bu oyunda iki düşmanımız var. Birisi Sel. Yani C E L C E L L. Birisi de S. Direkt S yani S E F. Ah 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 ah. Oo. İşte gerçek Prophet bu. Bu Prophet da şey yapıyor da sevmeyeceğim. İlerleyen bölümlerin iler, ilerle, ilerleyen bölümlerde
Desteğim nerede? Denizaltı nerede?
bir dakika.
Sefsizi öldürdüm. Olamaz. Gold'un tüm ümidi bizlerdik.
İlerleyen zamanlarda bu silahı kullanacağız.
Alcatraz. Adın bu mu? Alcatraz.
Böyle.
Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
İlerleyen bölümlerde görüşürüz. Görüşürüz beyler. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Burada yapımcılardan bahsediyor abi. Buraya geçeceğim. Geçtim bile. <laughs> Aşağıdaki bilgi ama bilgi pek fazla vermiyor. Çünkü bilgileri tamamen kullanmıyorum. A iskelesi Battery Park, New York. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç. Bak ooo. Silah. Uh, kıyafet mük. Bu arada ben yürütmüyorum şu anda. Kendisi yürüyor. Ya ben bu bölümü pek anlamadım ama. Bu galiba Prophet. Niye? Çünkü bu bölümde işte intihar ediyor. Bakın. Şu anda onun beyin sistemini yani geçmişi görüyoruz şu anda geçmişi.
Alcatraz, yapabileceklerim bu kadar. Elimden bu kadarı geliyor.
Wednesday gibi.
Benim son şansımsın. Hepimizin son şansısın. Artık sıra sende.
Ben şimdi anladım.
Ben tükendim.
Konuşması bitsin.
Ben artık bittim. Sen. Belki sen. Belki, belki sen. Geleceğe hoş geldin oğlum. Savaşa hoş geldin.
Oo.
Ha, bu arada son bir istek. Gitmeme o kadar kolay izin vermeyecek. Simbios. Bağlantıyı kesmeliyim. Giysiyi sana verdim. Hayatımı verdim. Bana söz, Bana söz ver. Gold'u bul.
Oldu bu.
Tüm yapabileceğim bu. Her şey sana bağlı.
Oldu bunu seni koruyacağım dostum. Ah be yapma şunu dostum bana.
Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
Nathan Gold'u bul ve koru.
Şimdi abi.
Kilidi kır.
Şu kişi galiba Prophet'tı. Bakın abi. Cidden Prophet bu. Bu bana giysisini vermiş. Sonra giysisini verdikten sonra da beyaz kalmış üstü. İçinde bir giysi daha varmış. Ben üçüncü bölümlerini oynadım. Ee, Prophet öyle kolay kolay ölmüyordu. Bakın abi bunlar sef adamları. Ay sel adamları. C E L L. Tekrar söylüyorum. Bunu yapmaktan çok hoşlanıyorum. Shift'e basıp C ile de eğiliyorum şöyle. Şöyle geçeyim.
Prophet, ben Gold. Beni duyuyor musun? Prophet.
Bakın abi gold. Yaşlı olduğuna bakmayın. Yani biraz ya öyle genç gözüktüğüne bak bakmayın yaşlı.
Prophet, dinle beni.
Bakın.
Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar.
Ama biraz.
O askerleri bulmalısın.
İhtiyar. Birazcık hastayım da. Zayıf.
Ay gözüm aldı.
Sistem yetkileri devredildi.
Aa. Abi görüyor musunuz? Bakın işte oradaki şef. Dur. Vizörü açtım ve
Sistemler devrede.
yakınlaştırıyoruz ya. Heh.
Tehlike tespit edildi.
Bakın vizör ve bizim as.
Taktik vizör artırılmış savaş alanı farkındalığı sağlar. Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın.
Bunlar şef abi. Bizim askerleri öldürdüler.
Vizörün yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Dinle Prophet. Cell tüm şehirde seni arıyor.
Daha abi tuşlara basamıyoruz. Neden? Çünkü daha
Koordinatlarımı gönderiyorum. Buraya gelmelisin.
öğreniyoruz. Yani oyunu daha öğreniyoruz.
Kaptan ilerle.
Polis eşkıya. Eşkıya. Geber lan. Aa, ne lan? Lan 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 beni. Ne lan? Var ya zaten on kat harcayayım. Oh. Zaten şu silahı alacağım ya. Mermileri şey yapalım. Ya oğlum. Ama abi merak etmeyin, burada bazı insanlar olacak. Yani insanlar olacak. X bu, X bu arada çalışıyor. Susturu böyle silah da eklemek istiyorsanız ekliyorsunuz yani. Mesela ben susturucu ekledim. Şunları eklemeyeceğim. Ee, ya, bir de şunu alayım. Bir saniye. Hemen geldim arkadaşlar. Evet. Şimdi ee, kaptan ilerle. Haritanın üstünde bakın kaptan ilerle yazıyor. Evet koşuyoruz. He.
Sistem yetkileri devredildi.
O da değil.
Gizlilik göstergesi düşman farkındalığını gösterir.
Gizlilik modu açma en.
Maksimum gizlilik. Görünmezlik düşman hatlarına geçici bir görünmezlikle sızmanızı sağlar.
Var sen
Görünmezken yapılan hareket enerjiyi hızla emer.
Benim anlamadığım Lockout'un bu gizli bu kadar kafayı taktığı.
Aa, buradaydım.
Zaten bin tane işimiz var.
Giysi ciddi bir biyolojik tehdit oldu.
Gel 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 gel. Gel gel.
Hatta belki bir salgının bloğu başlatmıştır.
Top atacağım abi.
Belki de yalan.
Şurada bir yerde top vardı.
Bu onun kişisel saplantısı. Ama yine de üstte bir şeyler yanlış gitmiş. Prophet'ın kafayı yiyip onun gizlilerden birkaçını öldürdüğünü söylüyorlar.
Burada ben size oyunları teker teker anlatacağım. Bekleyin siz.
Hep sonu kötü bitecektir. Crynet konu...
Bakın abi arkadaş ölünce sustu.
Prophet, beni dinle. Tahliye merkezinin hemen dışındayım.
Bakın bize bize Prophet diyor.
Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Kaptan kuzeye ilerle.
Gel lan buraya. Ben arabanın üstüne çıktım sadece.
Prophet, beni dinle. Tahliye merkezinin hemen dışındayım. Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Kaptan kuzeye ilerle.
Ah siktir, adam vuruldu.
Oğlum bu kadar basit ya. Ya alarmı çaldılar ya. Git lan hadi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, videoya bol bol like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.